Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben şu ana kadar bir sürü kitap okudum ve hepsi benim için anlamlı, güzel şeyler anlatıyor. Buradan 10 tane kitap buldum arkadaşlar okuduğum kitaplarımdan. Ve bu 10 kitabı sizlere tanıtacağım. Hepsi benim için önemli şeyler sarf ediyor ve gerçekten güzel konuları var. Bunların hepsini tek tek anlatacağım ve mutlaka bu kitapları almanızı öneriyorum daha. Şimdiden bunu söyleyeyim. Hemen kitapları tanıtacağım. Sırayla dizdim. Şimdi başlıyorum. Kraliçeyi Kurtarmak yazarın çocuğu Alex'e matematiği sevdirmek için yazdığı bir kitap. Alex bir tane kalem buluyor ve bu kalem tüm soruları çözüyor. O da sınavlarda bu kalemi kullanıyor ve mutlu olacakken bir tane kitap buluyorlar. Arkadaşlarıyla beraber tehlikeli bir maceraya sürükleniyorlar. Kötü kalpli bir kral var. Bu kral o. Ve Zümrüt Kraliçeyi esir alıyor. Çünkü Zümrüt Kraliçe onunla evlenmeyi kabul etmiyor. Krallık işte yasa boğuluyor falan. Bu 400 soruyu çözerek Zümrüt Kraliçeyi kurtarmaya çalışıyorlar. Zorlu koşullarda çözüyorlar ve aslında matematiğin ne kadar eğlenceli olduğunu keşfediyorlar. Gerçekten Vladimir Tumanov çok güzel bir kitap yazmış. Haritada Kaybolmak diye bir kitabı daha var. Onu burada tanıtamayacağım ama o kitabı da almanızı öneririm. Gerçekten çünkü faydalı şeyler anlatıyor. O zaman ikinci kitabımızla devam edelim. Matilda etkisi daha çok kadınların dışlanmasıyla alakalı bir şey. Şunu kabul edelim arkadaşlar, erkekler kadınlardan daha güçlü. Bu kanıtlanmış bir gerçek. Yanlış hatırlamıyorsam 12 yaşındaki bir erkekle 20 yaşındaki bir kadının fiziksel gücü aynı. Fakat kadınların güçsüz olması onların bu hayatta kötü rol edinmelerine olasılık sağlamıyor. Yani kadınlar da bir tane insan. Bu çok normal bir şey ve tarih boyunca kadınlara kötü davranılmış. Bazılarına hayvan gibi davranılmış. Yani iki tane şahit istenmiş. Kadınlara hep kötü davranılmış. Matilda etkisi de bunu anlatıyor. Marie Curie biliyorsunuz ilk bilim insanıydı. Önemli çalışmalar yapmıştı. İlk bilim insanımı karıştırıyor olabilirim ama önemli bir bilim insanıydı. Ona bile kötü düşünceler vardı onunla hakkında. O da kızını yetiştirmişti bilim insanı olarak. Matilda etkisinde ise Matilda'nın arkadaşlar büyük annesi var. Matilda çok meraklı böyle bilimsel şeylere. Böyle şeylerin genetik olduğu da söylenir. Büyük annesi de bir tane bilim kadınıymış. Fakat bir tane gezegen keşfediyor. Ve bu gezegeni başka biri çalıyor. Bunun için büyük bir ödül alacak. Güzel bir icat yapıyor fakat kız olduğu için bunu yaptığına inanmıyorlar ve ona kazandırmıyorlar. Matilda çok öfkeleniyor bundan.
Büyükannesiyle paylaşıyor. Büyükannesi de kendi gezegenini keşfettiğini söylüyor. Bir tane adam, Profesör Smokes, onun keşfini çalıyor. Büyükanne de takmıyor böyle bir şey olduğunu. Çünkü kimse ona inanmayacağından. Nobel ödülünü almak üzere Matilda da pes etmiyor ve büyükannesini huzurevinden kaçırarak ta Nobel ödüllerini düzenlendiği yere gelerek o tüm gerçekleri açığa çıkarıyor. Ve büyükannesine ödülü kazandırıyor. Gerçekten güzel bir hikaye ve dediğim gibi kadınlar da hayatımızda rol alıyor arkadaşlar. Ben üzülüyorum böyle ayrımcılıklara şahsen. Kitapta bunu çok güzel bir şekilde dile getirmiş. Eğer birbirimizi dışlamak yerine bir bütün olsaydık daha güzel işler başarabileceğimize eminim arkadaşlar. Siyahi beyaz, kadın erkek, zengin fakir ayrımı yapılmaksızın herkes ortak bir noktada bulunsa daha güzel olurdu. Birbirimizdeki farklılıklar yerine birbirimizdeki beraberlikleri meydana getirseydik gerçekten daha güzel bir dünya olurdu. Matilda Etkisi de bunu anlatıyor. Şimdi sıradaki kitaba geçeceğim. Zaman Yolcuları Çanakkale Savaşı'nda. Bu düştü. <laughs> Bu şeyde sadece yabancı kitaplarda olmayacak, Türkçe kitaplar da var. Çünkü sadece yabancı kitaplar okumadım haliyle. Zaman Yolcuları Çanakkale Savaşı'nda kitabı gerçekten bende çok büyük etki bırakan bir kitap. Tarihi çok severim. Hele Çanakkale Savaşı'nı böyle kurgusal olarak yapan kitapları daha çok severim. Bu kitabı ezbere biliyorum. Öbürlerini de biliyordum ama emin olmak için arkalarını okudum. Bunda ama eminim %100. Alp diye bir çocuk var arkadaşlar. Bu çocuk yetimhaneden kaçıp başka bir okula gidiyor. İşte kirli üstü falan. Bu çocuk da dikkat çekiyor ve soruyor ne olduğunu. Alp de çocuğu evine davet ediyor. Çocuğun adını unuttum ama her ne kadar konuyu bilsem de. Bakalım. Ahmet, evet. Hatırladım. Çünkü bunlar uzun zaman önce okuduğum kitaplar. Alp Ahmet'i çağırıyor işte. Alp de anlatıyor büyük patlamada meydana gelen şeyleri, herkesin öldüğünü fakat anne babasının ölmediğine inandığını söylüyor. Zaman makinesinden Çanakkale'ye gittiklerini söylüyor. Bir tane saat var ve onlarla beraber zaman yolculuğu yapıyorlar. Bu ikili de Çanakkale'ye gidiyor ve Çanakkale'den Alp'in anne ve babasını buluyorlar. Bunu bulmalarındaki yardımcı ise patlamada aslında herkesin ölmemiş olması. Ahmet'in akrabası ölmüyor. Oradan da büyük gizemleri yakalıyorlar ve gidip annesi ve babasını buluyorlar. Annesi hemşire olarak görev yapıyor. Gerçekten Çanakkale'yi bize öyküleyici bir biçimde anlatan bir kitap. Onun için ben bu kitabı çok sevdim arkadaşlar.
Konusu böyleydi dediğim gibi. Hemen sıradaki kitaba geçelim. Eğer çok duygusalsanız kesinlikle ağlayabileceğiniz bir kitap bu. Ve 20'den fazla ülkeyle aynı anda. Gerçekten meşhur bir kitap. Kiraz Ağacı, bir tane kızımız var. Yani baş karakter bir kız. Durup kiraz ağacını selamlıyorum. Babamla birlikte her gün geçtiğimiz sokaktan bakınca onu uzaktan ama sadece biraz uzaktan görebiliyorum. Kızın arkadaşlar özel bir hastalığı var. Bu hastalık sayesinde göremiyor. Yani ara sıra gözlerine sis biniyor ve hiç göremiyor. Yavaş yavaş görme yetisini kaybediyor. Anne babası da bunu biliyor. Yavaş yavaş artık hiç görememeye başlıyor. Ve bir isteği var. Görebildiği müddetçe kiraz ağacının üzerinde yaşamak. Bunun için de kiraz ağacına nasıl çıkabileceğini düşünüyor. Bir tane kadın var. Bu okulda hizmetli. Onu çok seviyor. Onunla vakit geçiriyor. Hizmetli de görme duyusu zayıf olduğu için bu kızın ona yardım ediyor okula çıkmasında. İşte ondan sonra aralarında bir bağ oluşuyor. Fakat hizmetli ölüyor. Diyor ki bir arkadaşımın yüreğinde bir boşluk var gibi. Çocuksa çocukların anlayabileceği bir şekilde anlatıyor. Ama aslında kendi kalbinde boşluk var ve hizmetli ölüyor. Kız da kiraz ağacına çıkmaya çalışıyor işte. Eşyalarını oraya çıkmaya planlıyor. Onun bir hedefi var yani kiraz ağacı onun için çok büyük şey anlam ifade ediyor. Kitabı gerçekten okuyunca daha iyi anlayabileceğiniz bir kitap. Konusu çok güzel bir kitap. Yani beni çok etkisi altına bıraktı diğer kitaplar gibi. O zaman sonraki kitaba geçelim. Ben de bazı kitaplar yazıyorum. Kenarda kitaplarım var ve kendi adımı çok kullanmıyorum ama yazar kendi adını kullanmayı karar vermiş. Karakterimiz adı Juan. Juan anne babası ayrılıyor ve annesi çok üzülüyor. Babası hemen başka birini buluyor. İşte çok üzülüyor annesi. Kızını kızının arkadaşına yolluyor. Çocuğunu da çocuğunun dayısının yanına yolluyor. Bu dayısı biraz değişik bir arkadaşlar. Tuhaf dayısı Tito'yla geçirecektir. Tito boşanmış çünkü eşi biraz baskıcı ve bu adamın evinin her yerinde kitap var. Yani koskocaman evi var ve her yerinde de kitap var. Bunun için eşiyle ayrılıyor. Hayatı kitaplar üzerine. Ve Vahşi Kitap diye bir kitap var. Bu kitabı sadece özel bir kişi evcilleştirebilir. Dayısı da bu özelliği çocukta buluyor. Bir tane eczacı kız var. Ona aşık oluyor John. Büyüyünce de onunla evleniyorlar işte. Bu kitabı arıyor, bir prensip okurlardan bu. Yani kitapla ilgili özel bir şeyi var.
Bu kitap aslında yaşamımızdaki herhangi bir şey olabilir yani. Bizim bulmamızı bekleyen, bizim için önemli olan bir şey olabilir. Bunun için de önemli şeyler bırakan bir kitap bende. Bu kitap da böyleydi. Hemen sonraki kitaplara geçelim. Birkaç tane kitap kaldı ama bu video uzun olacak arkadaşlar. Dünyanın en faydalı çocuk kitabı. Edmondo de Amicis'in yazdığı bir kitap. Çocuk kalbini Fransızca'ya çeviren kişi bu kitap okumayan çocuk mutsuzdur falan demiş. Biraz iddialı bir söz ama gerçekten güzel bir kitap. Arkadaşlar çocuğun hepsini yazdığını Allah'a ısmarladık. İşte Türkçe çevirince böyle şeyler olabiliyor. Bir tane çocuğun günlüğüne her şeyi yazıyor, olan bitenleri. Tüm yaşam biçimlerini ortaya koyuyor. Fakirleri, zenginleri, olan bütün olayları da sanki böyle dünyamızdaki olan olayları bir çocuğun gözünden yazıyor. Çocuk kalbinde. Gerçekten çok güzel bir kitap. Dünyaca ünlü bir kitap zaten. Günlük biçimde yazıyor işte. Çocukların anlayabileceği kadarıyla kötü olayları, iyi olayları falan yazıyor. Çocuk Kalbinde çoğunuz okumuştur eminim ve gerçekten çok güzel bir kitap. Bu kısa bir kitap, 35 kilo tembel teneke diye. Bir çocuğumuz var. Bu çocuk çok zayıf ve çocuğun tek hobisi marangozluk. El işinde çok iyi çocuk ama dersleri çok kötü, beden dersi bile. Arkadaşları bu yüzden onunla dalga geçiyor. Çocuk da onları pek takmıyor. Çocuğun tek uğraşı büyük babasıyla beraber vakit geçirmek. Büyük babasına çok büyük bir şekilde bağlı ve bu kitap da ödüllü bir kitap. İşte büyük babasıyla vakit geçiriyor ve el işleri yapıyor. Bu kitap da bize aslında herkesin önemli olduğunu, fakat Einstein'ın söylediği gibi yanlış hatırlamıyorsam bir balığa ağaca çıkması gerektiğini söylerseniz balık hayatı boyunca başarısız olduğunu düşünecektir lafıyla uygun. Yanlış söylemiş olabilirim. Bu kitap da bunu anlatıyor. Herkesin bir özelliği olduğunu fakat herkesin her şeyde başarılı olamayacağını anlatıyor. Bunun için de ödüllere başvurulmuş. Gerçekten çok güzel bir kitap. Küçük Prens çoğumuzun bildiği bir kitap. Ve Küçük Prens arkadaşlar Gülü için bir yolculuğa çıkıyor. Onun gezegenini bulmak için. Ve bir sürü şeyle karşılaşıyor. Bayağı gezegenle karşılaşıyor. Değişik değişik insanlarla. Gerçekten değişik şeyler yaşıyor. Ve sonu beni çok etkiledi bu kitabın. Gökyüzüne bakın ve kendi kendinize sorun. Koyun gülü yedi mi yemedi mi? Alacağınız yanıt doğrultusunda ne kadar çok şeyin değiştiğini göreceksiniz. Ve hiçbir büyük bunun ne kadar önemli olduğunu anlayamayacaktır. Küçük Prens bir tane çocuk ve çocuk masumluğuyla yazılmış bir kitap. Yazar gerçekten bir savaş uçağındayken ölüyor. Acılı bir hayatı var.
Bunu da size hemen göstereyim. Genç bir yerde oluyor ve kötü olan şu ki uçağın enkazı 2000 yılında bulunuyor. Ve adam 1944'te uçağa vurulmuş bir şekilde oluyor. Gerçekten acı bir hikayesi var. İşte Küçük Prens'in filmi de çok güzel. Bu gülü hayatınızdaki herhangi bir yere koyabilirsiniz. Sizin için önemli olan işiniz, çocuklarınız ve bu güle karşı kötü bir tehlikeler de var. Bu tehlikeler de sizin için kötü olan unsurlar. Küçük Prens bunu çok güzel bir şekilde anlatmış. Gül, Küçük Prens'in hayattaki her şeyi ve onun için çabalıyor. Bu kitap da böyleydi. Gerçekten beni aşırı etkisi altında bırakan bir kitap. Hemen sonraki kitaba geçelim. Kaşı Ömer Seyfettin'in yazdığı bir tane kitap arkadaşlar. Ömer Seyfettin kardeşiyle beraber atlara binmeyi çok seviyorlar. Ve annesinin İstanbul'dan getirdiği pahalı kaşayı yanlışlıkla kırıyor. Babasının çok kızacağını biliyor. Çöpe atıyor. Yani atı taramaya çalışırken olmuyor ve kırıyor onu sinirden. Çöpe atıyor. Sonra çocuk kardeşini suçluyor. Babası kardeşine vuruyor. Çocuk çok üzülüyor. Ve en sonunda evden çıkma cezası veriyor babası. Çocuk ölüyor geceden. Kardeşi bir ıstırap geçiriyor. Bu kitapta işte yalancılıkla ilgili şeyler anlatıyor ve aslında dürüst olsaydı neler olacağını falan anlatıyor. Çünkü babası kardeşine dürüst ol, bir şey yapmayacağım diyor. Kardeşi ben yapmadım deyince babası çocuğa vuruyor. Yani gerçekten bu da çok etkileyici bir kitaptı. Umarım gerçek değildir hikayesi. Öylesi çok acıklı bir hikaye. Hemen son kitabımıza geçelim. Uzun bir video oldu ama gerçekten ben faydalı bulduğum kitapları anlatıyorum. Gülten Dayıoğlu'nun Dünya Çocukların Olsa adlı kitabında dünya iki yere bölünmüş. Kuzey Yarımküre ve Güney Yarımküre olarak iki farklı medeniyet var. Bu iki medeniyeti birbirinden habersiz aynı silahı gerçekleştiriyorlar ve bu silahla karşı tarafı ateşleyerek oradaki herkesin ölmesini sağlıyorlar. Fakat planları şey oluyor, işte bazıları uzay roketinde bekliyor etkilenmemesi için. Çocuklara yapılan aşı, iyilik aşısı 14 yaşındaki, yani arkasını okuyayım. Aa, bunda arka yokmuş. Yanlış hatırlamıyorsam 13 yaşlarındaki çocuklara yapılan aşı o yaşa kadar onlara yardımcı oluyor ve çocuklar ölmüyor. Çocuklar bebekleri alıyor, yaşayan bebekleri ve çocukları beraber dünyayı yeniden yapıyorlar ve barış içinde oluyorlar. Dünyadaki tüm bu hırsların bir gün bizi yok edeceğine ima vuruluyor. Gerçekten çok güzel bir konusu var. Çocuklar her şeyi baştan yapıyor ve tek bir korkuları var. Onların çocukları olduğunda anne kelimesinin anlamına geldiğini merak edecek diğer çocuklar diye korkuyorlar. Çünkü gerçekleri anlatmak zorunda kalacaklar. Evet arkadaşlar, bu kitap da bitti. Oh.
Kamera sarsıldı az önce. Evet, 10 tane kitabı anlattım. Benim için önemli olan ve konuları çok güzel olan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın videoların devamı için. Uzun bir video oldu. Dediğim gibi takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.